Aa, çok güzelmiş gerçekten.
Bunlar çok güzelmiş. Bayıldım. Nereden aldın Mete? <laughs> Duygu mu tembihledi seni? Merak etme, aynısından alıp takmayacağım. <laughs>
Yok canım. Ne alakası var? Alışveriş merkezinden aldım.
Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Güle güle tak. Ee, küpesi de var.
Bunlar da çok güzel. Çok teşekkürler. Bunları da sonra takarım.
Olur.
Ee, hadi buyurun pasta yiyelim.
Beni kahvaltıya götürecek misin?
Yapamam, Vaskov'la buluşacağım.
Selam
Baba!
Merhaba tatlım.
Mutfaktaki masada. Orada yok baktım. Sana kahve.
Baba! Bu ne be?
Kızım seyrediyorduk.
Ne duyduğumu anlıyorum, ne seyrettiğimi. Kulağımın dibinde hor hor hor. Yeter be! Ben yatıyorum.
Meliha!
Ne?
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar oğlum.
Bu saate kadar neredeydin sen? Hey! Kime diyorum? Cevap ver. Nereden geliyorsun dedim sana.
Dershanede etüt vardı.
Hadi oradan. Dershanede etüt olacak da sen bu saate kadar orada olacaksın. Kimi kandırıyorsun sen? Bırak etüdü metüdü de nereden geliyorsun onu söyle.
Ya tamam baba tamam. Bir daha geç kalmam.
Mete!
Ah. Ah. Aa, evladım parmaklarını arayacak ya.
Yok babaanne ya, bir şey olmaz.
Hem sen neredeydin dün gece? Başına bir şey gelse nerede geldi, kimle geldi hiçbir şey bilmeyeceğiz oğlum. Baban da çok merak etti, aradı birkaç defa. Ulaşamayınca da çok kızdı vallahi. Yanlış anlama babanı oğlum. Biraz bağırdı çağırdı ama ne yaptıysa seni sevdiğinden yaptı oğlum.
Ya of babaanne ya. Böyle sevecekse sevmesin. Ya varsa yoksa iş güç para. Ya bu çocuk ne yer, ne içer? Kimin umurunda ya? Ya cebimde param var mı, yok mu? Ya bir gün ilgilendi mi ki? Geçmiş karşıma babacılık oynuyor. Ne çektiğimi kimse bilmiyor tabii. Öyle sırta çanta takıp okula göndermekle olmuyor bu işler.
Oğlum, paraya mı ihtiyacın var? E de bana vereyim o vakit. Ha baban vermiş, ha ben. Ne fark eder?
Ya yetmiyor babaanne, yetmiyor. Ya öyle üç kuruşla hayat geçmiyor. Sosyal ol, arkadaş edin diyorsunuz ama parasız bunların hiçbiri olmuyor. Yemişim zaten okulunu ya. İşe girip çalışacağım ben.
Olur mu öyle şey evladım? Sen derslerinle ilgilen. Paraya ihtiyacın varsa veririz tabii ki. Bak yavrum, okumadan olmuyor, görüyorsun babanın halini. Ah. <laughs>
Al.
Bu parayla pazar yapmamı beklemiyorsun herhalde. Beş boğaz besliyoruz, unuttun mu? Löp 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 yiyorlar.
Al şunu da tamam hadi. İşim gücüm var benim. Git pazar mı yapıyorsun, ne yapıyorsan yap.
Aa, delirtme beni. Zaten heyheylerim tepemde.
Bak yaz. yirmi yedinci soru C.
Hadi oğlum ya, nereden C?
Ya sen bilmiyorsun ha. Bütün yirmi yedinci sorular C'dir. <laughs> Allah Allah.
Aa, of ya.
Of ama ya.
Of.
Mete sen gelmiyor musun?
Ya geliyorum, bir lavaboya gideceğim de.
Beyefendi pardon. İçinde alarm kalmış olabilir. Ben bir bakayım. Pardon. Pardon efendim.
Ama biraz dikkat edin kardeşim ya. Bu ne? Ya insana böyle hırsız muamelesi yapıyorsunuz ya.
Kusura bakmayın tekrar.
Su ve elektrik.
Bey. Bey. Kalk, rahat rahat yatağında uyursun hadi.
Olur.
Doğalgaz. Bu neymiş? Bak.
Bunlar benim paralarım.
Senin değil baba, dükkanın parası bunlar.
Ay, rahat bırak çocukları bey. Kafalarını karıştırma.
Torunum nerede benim?
Odasında ders çalışıyor.
Torunuma bakacağım, aşağı indir beni.
Sen delirdin mi bey? Ben alt kata inmeyeli on beş sene oldu.
Bu indirsin o vakit.
Oo, işimiz gücümüz var sizinle he.
Baba, hadi uzatma, git yatağına yat.
Hadi.
Hadi baba.
Bey, odamıza geçelim. Sabah bakarsın torununa hadi.
Şu indirseydi ya beni aşağı.
Hadi bey, hadi.
Görüyorsun değil mi? Bak akşamları iki saat katlanamıyorsun onlara. Bense bütün gün ikisiyle uğraşıyorum. Ev ev değil, bakım evi mübarek.
Of, tamam Meliha, bir de sen başlama şimdi. Nerede kaldık?
Mobilya.
Bu sorunun cevabı B mi C mi?
Oğlum bak şimdi. C'de iki birim sola. Yazıyor bak demek ki C.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Mete?
Ne haber?
İyidir. Senden?
İyilik. İyidir, iyidir. Duygu'yu göremedim de gelmedi mi bugün?
Ya evet ya gelmedi bugün.
Hasta falan mı?
Yo, Hatun gayet iyi. Hani şu doğum gününde onunla ilgilenen çocuk vardı ya, işte onunla buluştular.
Çıkıyor mu onlar?
Yok be, ne çıkması? Her zamanki Duygu işte. Para nerede? Duygu orada. Bu ne böyle?
Ya beğenmiştin ya, sana da aldım. Güle güle kullan.
Sağ ol. Çok zevkli çocuk.
Usta, sarıları bu tarafa koyuver, yeşilleri de öbür tarafa alırsın bir zahmet.
Tamam tamam.
Efendim? Hafta sonuna kadar bütün seriyi göndereceğim. Tabii tabii, hiç merak etmeyin siz. Gerekirse mesai yapar yine de yetiştiririz abi. Tamam abi, görüşürüz. Allah bereket versin. İlaç gibi geldi bu iş. Usta, usta bir gelsene.
Buyur patron.
Anne. Ben çıkıyorum. Ayhan aradı, sipariş almışlar. Yardıma gidiyorum. Dolapta pilav falan olacaktı, ısıtıp yersiniz.
Kızım, babanın da kontrolü vardı bugün. Kaçta gelirsiniz?
İşler beklemez anne. Götürürüz bir ara. Acelesi yok ya. Aa.
Ah,
<laughs>
Aa, ah. Eyvah.
Ne yapıyorsun babaanne?
Yemek döktüm oğlum, temizlemeye çalışıyorum. Şu banyodan yer kovasıyla paspası getirsene. Bir el atıver de bitirelim şunu hadi.
Aman bırak babaanne ya. Annem geldiğinde temizler. Parasızlığın gözü kör olsun ya.
Ay. Of, çok yoruldum. Anne, Mete çıktı mı?
Hoş geldin kızım. Çıkmış, ben görmedim.
Dedesine dershaneye gidiyorum demiş.
Aman aman iyi oldu karşılaşmadığımız. Bu yorgunlukla bir de onu çekemezdim. Ayaklarıma kara sular indi. Sabaha kadar makinenin başındaydım. Bu hafta full mesaideyiz, çok yorulacağız.
Allah yardımcınız olsun kızım. Ekmek aslanın midesinde. Para kazanmak kolay değil. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın yavrum.
Evimizden yurdumuzdan olduk. Allah bunları da görüyordur herhalde. İnşallah mükafatını verir.
Yavrum, burası da sizin eviniz sayılır. Bizim bir ayağımız çukurda. Allah geçim versin, huzur versin. Ömür dediğin bir solukta bitiyor. Hiç yaşanmamış gibi geliyor. Merak etme kızım, Allah her şeyi görür. Onun adaletinden sual olunmaz.
Ay çok yorgunum, bir şeyler yiyip yatacağım. Babamın ilaçlarını verirsin. Uykumu falan bölmesin. Atölyeye gideceğim. Bu gece yine mesai var.
Ben hallederim. Yat dinlen sen. Allah rahatlık versin. Eh, ben toplarım buraları da. A, a, ay. Mete.
Nereye götürüyorsun sandığımı oğlum? Ver onu bana.
Ya babaanne şey...
Ne oldu evladım? Ne yapacaksın sandığı?
Ya babaanne lazım.
Ver onu evladım. Yapma ne olursun.
Ya vallahi bak babaanne.
Ver evladım, ver.
Babaanne.
Ah! Ah!
Babaanne. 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 Ya babaanne. Alo baba yetiş. Babaannem merdivenlerden düştü. Ya baba çabuk. Babaanne. Babaanne. Babaanne duymuyor musun beni?
Bugün Fahriye annenin yedisi değil mi? Dua okutacaktınız.
Hı. Evde okunuyor. Meliha orada. Ben duramadım. Duvarlar üstüme üstüme geldi. Anacığımın kıymetini bilemedim Recep. İş, güç derken ilgilenemedim ki anamla babamla. Bir saati onlara çok gördüm ben. Şimdi bir dakika için bütün bu atölyeyi yakabilirim.
İş işten geçtikten sonra aklımız başımıza gelse ne olur? Artık Fahriye anneyi geri getiremezsin. Ama Necdet amca için hala bir şeyler yapabilirsin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın mustakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzire abâühüm fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. İnna ce'âhâ fîhâ nâkıyım evlâlen fehiye ilel eskâni fehum mukmehun. Ve cealnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden. Fe ağşeynâhum fehum lâ yubsirun ve sevâun aleyhim enzertehum lem tunzirhum lâ yu'minun.
Vasiyetimdir. Bu kutudaki paralar Mete torunumun okuması için biriktirdiğim paralardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.